Helal.
Babam babam. Jet yine kazandı. Şoke oldum. Ben kaçar.
Silah verebilecek var mı?
Jet skin'i atar mısın?
Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı?
Clove skin var mı kanka?
Şoke olacaklar.
Var mı? Almadım ki.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar. Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Kanka 12 kilo almasaydınız iyi satıyordum ya. Keşke salsaydınız.
Caymak üzereler.
Temiz iş.
Dolduruyorum.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Hadi hadi hadi.
Ya soldaymış.
Gözlerini kapatalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Av başladı. Şimdi çürü. Spike yerleştirildi.
Çok pingim var ya.
Yük kalmadı.
Işınlayıcı hazır.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Kanka. Clove, Clove. Ya boş ver.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Çekilin yolumdan.
Burası gayet uygun.
Hadi hadi hadi. Göz kırptın. Ultim hazır. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar. Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaos senin mi? Hı. Niye ses vermiyor? Clove, kaosu at ben sana alacağım.
Sadece durup beklesem de herkes kalırdı ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Kaosu at ben sana alacağım. At ben sana alacağım. İşte.
Silah verebilecek var mı?
Kaos çok güzel ya.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Ben kaçar.
Ya nasıl vuramıyorum?
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Kanka.
Görüş kısıtlanıyor.
Peynir. Sesin yankılanıyor kanka. Yayındayım, sesin yankılanıyor.
Ağlamayana Karşılık verecekler. Normalde böyle olur yani. Dolduruyorum.
Bonkör birileri var mı?
Yürüyün.
Ne görecek?
Geliyor, tut.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ortada düşman görüldü.
Mükemmel.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
A'da düşman. Ellerinden gelen buydu değil mi? <laughs> Yazık.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Gidelim.
Neon Karşılaşma bulundu.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Alo. Kimsede ses yok mu? Alo.
Ne oldu?
Ha, tamam.
Karşılaşma bulundu.
Beyler bekleyin. Takıma göre seçelim.
Hemen arkadan hepsi entry çekiyor. Maşallah. Maşallah. Eller oynayamayın zaten ananızı avradınızı söverim. Çok büyük söverim.
Kanka ikimizden birisi Sage alsın bence.
Ben Sage oynayamam onu söyleyeyim.
Tamam ben Sage alırım.
Sage'i hiç yapamam.
Ben hem kalkan hem kılıcım.
Aslında ulan. Ulan tam da benim şeylik, Reis'lik oyunda amına koyayım. Reis'i direkt install'a atıyor piç. Dur bakalım başlatacaklar onu.
Boş ver toksikleme yayındayım.
Anasını ağlatıyorlar lan az önce aldı.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna. Ay, o kadar utandım ki.
Reis kanka keşke istolak atmasaydın. Takıma göre alsaydın.
Ya boş ver boş ver. Al az önce bir Breach mi ne gökte ne var diye bağıran var ya ultisiyle. O Breach mi neydi? O adam geldi. Heh, o adam geldi. Ulan bir ulti atıyor aklın şaşar. Lan A'da kimse yok A'ya ulti atıyor. Geri zekalı.
Oğlum biz niye 5 kişi A'dayız? B'deyiz pardon.
Ben giderim ben giderim. Durun burada. Dur burada sen. Sen burada dur. Sen burada dur. Sen burada dur.
Orada.
Ses verme.
Spike A'da düştü.
Senin orada hepsi.
Tam kafadan.
Kaç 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 kaç.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Aa, helal. Direkt önünde direkt. Direkt önünde. Spike kurabilir.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Köşede lan köşede.
Ya oğlum sağdaymış. Çok boş yere kurmuş ya. Helal.
Duymadın mı sen Spike'ın kurulduğu yeri?
Duymadım ki.
Ben duydum. Tak diye ses geldi köşeden. Oğlum bak ya buradan kur, bak ya buraya kuruyorlar. Bak haritayı aç bak. Ya buraya kuruyorlar, ya buraya kuruyorlar, ya buraya kuruyorlar.
Bizi kolay lokma sandılar.
Buraya.
Çok boş yere kurdu.
Sonra
Beklediler.
Ben o yüzden şaşırdım.
buraya. Bir de buraya. Atamıyorum üçüncüyü. Bir, üçüncü de buraya. Başka kurmuyorlar ki.
He.
Ben de aynı şekilde. Ben de öyle kuruyorum.
Ben de öyle kuruyorum da.
Neden? Çünkü neden? İkisi de coverlı.
Genelde şuraya kuruyorum.
Ne oldu? Ya. Oha.
Bomba!
B'de varmış.
Yukarıda girdiler. Yukarı girdiler. Amına kodum.
Spike yerleştirildi.
Oğlum nasıl lan? Nasıl ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin oynayacağın Reis'in amına.
Ya ne yapıyor ya?
Senin oynayacağın Reis'in amına. Mal ya. Mal ya. Vallahi mal ya.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. Ben kaçar.
Neon bence Eko yap.
Ya başlarım Eko sana. Ha, Eko yapayım mı?
Bu savaşı biz kazanacağız.
Diğer tur Vandal çekersin.
Ha, sana Eko 900 para kaldı. Kır onu. Lan atacağım bombanın.
Sis
Ha, siktir ben de.
Hızlı hızlı.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Kaçıyor. Kaçıyor.
A'da düşman görüldü.
Omen öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Spike yerleştirildi.
Oo. Ne alırız bu maçı? Ne alırız?
Gizlice bakmak.
La yok.
Kopyam bana kafa mı tutacakmış?
Siz A'ya gidin. A'ya gidin.
Denesin.
Canım hiç sen gel benimle gidelim. Sen benimle gel. Ha, bunun şeylerini bilmiyorsun değil mi? Seslerini. O yüzden söyle atamıyorsun. <laughs> Oğlum sen niye atmıyorsun?
Benim pingim olmasa daha iyi oynardım da.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Pingim var.
Çanta yolda.
Abi siz nasıl bir malsınız ya? Ben size 3 tutun demedim mi A'yı? Oradan geliyor, dikkat et.
İyi, hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Yürü.
Helal.
İşin bitti.
Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar.
B'de düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Eyvallah canım şey eyvallah.
Dolduruyorum.
Oğlum bu niye oynamıyor ya?
Spike'ı hallettim. Rica ederim.
Allah Allah.
Gizlice bakmak yok. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ne diyorsun lan? Vandal mı istiyorsun?
Var mı bana alan?
Azıcık gel bana doğru eğil birazcık da. Ay yala yala. Oy, oy. O oynayışla bir de benden vandal alamazsın.
Ben B'yi kapatayım mı? Ben B'yi kapatayım mı?
Kapa.
Birlikte.
Ne diyeyim kapa. Sen burada dur. Şş, sen burada dur. Beraber dönebiliriz geri.
Av başladı.
Bariyer kuruldu.
Kapadım B'yi.
Var mı? A oynuyorlar, A oynuyorlar.
Bakmak için yeri açtım kendime.
Arkalıyorum ben onları.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl ya? Nasıl ya? Ciddi ciddi sadece iki mi varmış orada?
Lan ne oldu? Lan!
Ne oldu? Ne yaptın? Öyle bir şey niye yaptın?
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha. Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek de.
Ne oynasam ya?
Acımak yok.
Orada. Orada.
Ya manyak oğlum siz sıkıntılı mısınız?
Bomba!
Ayıptır söylemesi.
Çanta yolda.
Siz adamlara bildiğiniz diyorsunuz ki B'ye gidin.
Çanta yolda.
Gitme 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 gitme. Gitme oraya gitme. Oynayışlara bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bak. Bak bak.
Tertemiz.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Siz oynamayı bildiğinizden emin misiniz ya üçünüz?
Pardon. Üzgünüm. Üzgünüm.
Hele hele sen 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 sen. Hı, amına kodum. Bir de Reis alıyor.
Hadi hadi hadi.
Oğlum bak orayı kapama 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 kapama. Adamlara direkt diyorsun ki gidin B'ye oynayın.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Burada kalın.
Evet B'yi kimse tutmuyor.
Eğlenmeye hazır mıyız?
İzini buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ultim hazır.
Siz böyle oynamaya devam edeceksiniz mi? Ona göre vandal almayacağım. Param kayıp. Param gitmesin bari.
Hızlı hızlı.
Sen gitsene. Sen A'ya gitsene. E B'ye B'ye. Heh, heh. Helal be. Tutarım burayı ben.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çıkma sakın. Helal olsun vallahi size.
Ayakta kalan son oyun.
Helal olsun size. Helal olsun. FF ver.
Spike yerleştirildi.
Ya bak. Reyna bak gidiyorum ben buraya bakıyorum.
Yakala.
Gidiyor buraya bakmıyor. Benimle birlikte aynı yere bakıyor ya.
Sis atıyorum.
Tertemiz.
Arkalasalar ne olacak? Alacaklar bizi.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
FF verin. FF. FF verin. FF verin.
Aynen.
Kanka ne alaka?
Madem eksi yiyeceğiz bari böyle yiyelim.
Evet.
Oğlum bu maçı sen döndürebileceğini düşünüyor musun?
Kanka döner.
Dolduruyorum.
Ben evet verdim de.
Bu takımla dönmez ama.
Dolduruyorum.
Bak bu takımla dönmez ama bu maç. Bu takımla dönmez.
Bu kısma
Saldıranlar kazandı.
Döner.
bayılıyorum.
Ama bu takımla dönmez.
Dolduruyorum.
Ne zaman geliyorsun? Ne zaman geliyorsun?